Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte FIFA yirmide Denizlispor kariyerine başlayacağız arkadaşlar. Denizlispor'la e, şampiyonluğa ya da Şampiyonlar Ligi'ne kadar olan bir serüvende e, ilerleyeceğiz inşallah. Şampiyonlar Ligi'ne bilmiyorum alabilir miyiz ama e, ilk sezonda şey sözü vermeyeyim. Hani e, yok efendim, e, nasıl diyeyim? Şampiyon olacağız falan filan. Avrupa'ya gidebiliriz inşallah. Hani Avrupa'ya gidersek bile iyi. Ben şu stadın ismini Denizli Atatürk sanırım. Hani yanlışım olmasın. Denizli Atatürk olabilir. Denizli Atatürk Stadyumu yapacağım. Çünkü normalde öyle diyebiliyorum ismi yani. Gerçek isim olsun diye. Denizli Atatürk Stadı. Hani böyle değilse de abi, bu arada ben boşluğu yarım saattir şey sanıyorum. Yani Caps Lock üçgen sanıyorum. Denizli Atatürk Stadyumu. Ha değilse de önemli değil abi. Atatürk ismini taşıyor. Hiç önemli değil. Ama büyük ihtimalle böyleydi yani. Atatürk ismi. Lan bir yazamadım ya. Atatürk. İkide bir şu yandaki şeye basıyorum. O da sonra kareye falan basıyorum. Deniz Atatürk ya Atatürk ismini taşıması bile bir onurdur abi. Stadyumu. Stadı mı yazayım, stadyumu mu yazayım? Kararsız kaldım ya. Stadyumu. Hadi bakalım. Uygula ve çık abi. Etkin transfer dönemi etkin. Milli takımlar için iş tekliflerini etkinleştir. Tamam etkin ama ben seçmeyeceğim büyük ihtimalle. Hani belki de seçebilirim. Bunu etkinleştirek ya. Etkinleştirelim abi hani. Avro dört dakika profesyonel ve başlayalım arkadaşlar. Ee, bu arada buradaki ismim mister Deniz diye şey yaptım. İyi hızlı yüklüyor lan. Acaba ben farklı bir hard diskle aldım çünkü bunu. Hani ondan dolayı mı acaba? Normalde bu kadar hızlı yüklenmiyordu ilk başta. Bakalım.
Evet, ben buradan hemen bir eski Fenerbahçe kariyerimin üzerine kaydedeyim. Onda zaten ben başarılı falan da olamadım hani. Yani öyle söyleyeyim size. Tebrikler Sayın Deniz. Denizlispor sezon öncesi dostluk turnuvasına. Tamam, bu sezon öncesi turnuva daveti direkt. Ee, üç milyonunu seçeceğim. İnşallah bunu kazanırız da bize para gelir yani. Bu gerçekten çok güzel olur bizim için. Ee, grubumuzda Deniz, Huddersfield, yani neredeyse hepsi İngiltere takımı. İngiltere'nin iyi takımlarından gelmiş. Şimdi antrenmana ben bir bakacağım. Genç oyuncularımız kimler var? Estupinian var. Hemen Estupinian'a. Bu adamın hızı kaç? Hızını merak ettim. Hmm. Bu adamı böyle çalıştırabiliriz, evet. Birazcık hızlansın bu herif. Hızlama adama ihtiyacım var. Barrow var. Barrow doksan iki koşuyor. Sako da seksen sekiz koşuyor. Gerçekten kanatlarımız süper. Hani Olcay falan filan. Ben Olcay'ı büyük ihtimalle ortada oynatırım eğer oynatırsam. Kanatta oynayacak bir adam değil o Olcay bu ıı, değerlerle. İsa I sekiz oğlum bayağı iyi lan takım bu. Hani gücü falan doksan diyor lan. Bayağı sağlam bir arkadaşımız. Recep Niyaz. Buna ne çalıştıralım ya? Bunu öneriyor. Hani bununla ben bunu çalıştıralım abi. Öne-, ne öneriyorsa onu çalıştıracağım. Ben kendi kafama göre şey yapmayacağım. Onazi var. Onazi yirmi altı yaşında, bayağı genç bir takımımız var. Baktığınızda yani çok yaşlı oyuncular yok göze çarpan hani. İyi olup da yaşlı olan oyuncular var tabi ama hani çoğunluğu genç oyuncuların yirmi altı yaşından daha şeyde mesela defans ama bayağı yaşlı. Hani gördüğünüz gibi ben burada Özkal'ı çalıştıracağım. on dokuz yaşında olduğu için. Ee, beklere bakalım. Özgür Çek. Şu Bergdich bayağı iyi bir adam. Zeki Yavru. Sütçü'yü çalıştıralım. Ee, kanattan kimseyi çalıştıramıyorum galiba ya. Çalıştırabileceğim kimse yok. İyi, iyi adam yok çünkü. Hani Hadi Sako'yu belki çalıştırabiliriz ama. Bir bakalım abi. Hadi Sako'yu ben denerim. Çalıştırmayı deneyeyim. Ne yapabiliriz abi Hadi Sako'ya? Dayanıklılığı kötü. Orta açmasını merak ediyorum. Hmm. Ben buna bir orta açma çalıştırayım en iyisi. Çünkü ortalar çok önemli. İyi orta açabilen futbolcumuz fark yaratıyor genelde. Hemen tümünü simüle edelim. Ee, bir de bir hemen biz kadroya bir bakalım arkadaşlar. Kadroda ne var ne yok. Hani bir kadroyu düzenleyelim. Hugo Rodallega var. Aissati var. Hmm, Aissati oynuyor. Ofansif orta sahada. Recep Niyaz daha iyi değil mi ya?
Hmm, Recep Niyaz daha iyi gözüküyor. Recep Niyaz'ı oynatırım orada. Rodallega şimdi kalsın. Rodallega daha iyi Estupiñán'dan sanırım. Bakalım. Evet. Her şeyi de daha iyi. Daha üstün. Hadi Sako var burada. Burada Barrow var solda. Tabii fiziği Barrow'un çok kötü. Yani elli fizik bayağı Türkiye Ligi'nde şey ayakta kalamayacak bir fizik. Murawski var. Murawski e, bizim bayağı işimize yarayacak bir futbolcu. Şimdi Saki de var ama Saki çok yavaş bir futbolcu. Ama gücü gerçekten çok yüksek bir futbolcu. Hani bundan dolayı ben burada Onazi'yi oynatacağım şimdilik. Murawski ile Onazi. Burada oynayacak. Murawski birazcık daha ileriye çıkacak. Onazi geride duracak. Ee, geride Yumlu, ben Yusuf var. Yumlu yavaş tabi biraz. Hani burada yapabileceğim benim bir şey yok. Hani Saki'yi oynatabilirim burada. Saki daha iyi oynar bence. Ee, bakacağız ona. Mustafa Yumlu'yu satabilirim bu, bu sezon. İyi bir para gelebilir. Özgür Çek sol, sol bekte oynuyor ama onun yerine ben Berk Dik'i oynatacağım. Berk Dik. Ee, Zeki Yavru sağda, onun yerine de Lopez'i oynatacağım. Ee, Miguel Lopez değil değil mi bu? Miguel Lopez diye bir adam yok, değil. Miguel Lopez değil. Şakoviak var. Ben onun yerine Tolga Nacar'ı oynatacağım. Ee, bir de Altıntaş diye bir kalecimiz var. Böyle yapalım kadroyu bence. Böyle yeterli bir kadromuz var. Ben bir Olcay Şahan'a bakmak istiyorum. Olcay ne durumda? Hmm. Yani Olcay'ı ortada oynatabilirim çünkü. Olcay'ın, Olcay bence ortada oynayabilecek bir futbolcu ya. Ya da biz Olcay'ı falan elden çıkarırız. Hani yani ben bir bakayım abi yedeklere. Mesela Rodriguez'in yedeği var bir tane. Estupiñán. Ben o santrfor'a bir destek falan filan şey yapmayacağım. Ya da santrfor'a ben hızlı bir adam alabilirim. Hızlı bir adam almam lazım hani. Türkiye Ligi'nde arkaya kaçan bir adam almam lazım genellikle. Düzenlemeye devam edelim. Ee, Recep Niyaz kalabilir burada. Yedeği zaten var Ayısatti. Ya da şöyle yapabilirim. Ee, büyük ihtimalle ben Ayısatti'yi satarım. Ayısatti'den para gelir. Yedek bir adam alırım ya da yedek bir adam almam, orada normal başka biri oynar hani. Ya, sakatlanınca Niyaz. Yani bu sezon küme de düşebiliriz. Ee, iyi bir ortalama bir yer de elde edebiliriz. Şampiyon bu, bu sezon ne olacağı hiç belli değil bizim takım için. Ee, Saki'yi satmayacağım. Saki'yi defanslı oynatasım var. Ee, zaten şeylerimiz var hani. Zeki Yavru da oynayabilir. Ben arka kısma da hiç dokunmayacağım bu sezon. Ee, Barrow. Barrow'un yerine Şah, ya Şahan'ı büyük ihtimal satacağım. Özgür Çek oynayabiliyor mu orada? Hmm, Özgür Çek de oynayabiliyor. Sakatlandı, Özgür Çek'e bırakırım ben orayı. Ya da hani e, Şahin Türk'ü de sağ falan filan alabilirim. E, elimden geldiğince arkadaşlar. E, şimdi e, Sako var. Orada arkadaşlar. Hı, tamam, böyle bir kadromuz var. Ben hemen bir geleceğim arkadaşlar. Bir dakikanızı rica edeceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, Estupinian var, Saki var, Olcay Şahan var. Tamam, burayı böyle yaparız abi. Defansa ben bir daha bir göz atayım. Tam defansta yedek oyuncularımız var. Hani yedek düzeyinde oyuncularımız var. Kalecimiz de var. Santrafor'a bir takviye yapacağım. Aysat'ı satacağım. Ee, bu kadar herhalde bir santrafora bu, bu sene bir şey yaparız. Ee, destek yaparız. Evet diyorum. Santrafor'u düşündüğüm bir isim var Japon. Nagai diye. Bil, yani biliyor musunuz bilmiyorum. Belki FIFA yirmi kariyer oynuyorsanız genellikle bu adamı alıyorsunuzdur. Çünkü gerçekten çok ama çok hızlı bir adam. Nagai. Ee, hemen bakayım Nagai'ya. Kensuke Nagai. Tabi bu adamı inşallah alabilirim. O da var hani. Ee, yetenek avcısı. Evet, izleyelim biz bu adamı. dokuz günde izleyecekmiş. Biz bir maça o zaman bir girelim. Hani ben şeye dokunmayacağım bu arada. Taktiklere falan filan, talimatlara dokunmayacağım. Nagai geldiğinde dokunacağım. Çünkü e, Nagai'nin arkaya koşu yapmasını emretmem lazım. Rodallega'dan mesaj gelmiş. Merhaba hocam, tüm kadro adına Denizli Kulübü'ne hoş geldiniz demek istedim. Gelecek için heyecanlıyım diyeyim ben de. Bu arada ben Rodallega'yı satacağım çok büyük ihtimalle. Ee, Nagai'yi e, e, Nagai'yi alırsam. Çünkü Rodallega iyi para edebilir bizim e, takım için. Hemen bir maç konuşamadım, özür dilerim. Ee, Deniz tamam. Bu bizim forma. Onların da forması bu olsun. Bu arada ben Denizli For-, Denizlispor'un formasını çok beğeniyorum. Yani gerçekten Nike'ın, yani o sene yap Nike'ın bu tasarımı, hani omuz tasarımı çok güzel. Ee, gerçekten çok beğeniyorum. Ee, ama galiba bu sezon o omuz tasarımından vazgeçmişler. Beni de, beni de bayağı üzdüler. Yani gerçekten harika bir forma tasarımıydı. Aynı Adidas'ın çizgileri gibi bunlar da kendine bu omuz tasarımını standart haline getirtebilirlerdi. Ama onların seçimi hani bence daha kötü olmuş. Neyse, biz o zaman maça geçelim. Oyun ayarlarına dokunmayacağım. Puslu bir havada oynayalım arkadaşlar. Bakalım bu kadro ne yapacak? Nasıl bir oyun sergileyecek Swansea Spor karşısında arkadaşlar. Swansea Spor ne lan? Swansea City. Allah'ım ya, Swansea Spor. Neyse. Evet. Kim bu? Huguito Rodallega galiba. Bu arada ben televizyondan uzağım biraz. Bir de televizyon küçük burada.
As the famous sign says,
Evet. Ve maç başladı. Recep Niyaz.
field. Martin Tyler here along with Alan Smith.
Sako.
Our football today Comes from the European International Cup, first group stage game.
Lopez. Yalnız biz biraz yavaş oynuyoruz sanki beyler.
Two teams here.
Hızlanmamız lazım.
Yeah, hi Martin. Really looking forward to this. I mean, pre-season has changed so much over the years.
Murawski. Güzel pas.
You can't get fit out of the game, shadows anymore.
Çok iyi pas. Hadi Sako. Hadi Sako.
Huge events, televised matches.
Sako nasıl bir ortadır bu ya? Abi yani helal Onazi.
The ground running.
Murawski. Alan bulmamız lazım. Pas alanı bulmamız lazım. Rodallega pası çok kötü yere attı.
Cuts it out nicely.
Şimdi aman abi garip bir gol yemeyelim. Brewster, Liverpool'un genç futbolcusu, kiralık verdiği, Swansea City'ye kiralık verdiği oyuncusu Brewster.
Check the starting lineup. Well, we think, Alan, the four five one formation. A bit negative. Yeah, but you look at the players in that five, that midfield.
Gerçekten severim kendisini. Offside kararı.
Really in agreement.
Ben Yusuf, Lopez,
That's a straightforward offside decision.
Onazi, hadi oğlum. Murawski,
Moraski. Onazi.
Onazi, Lopez, Niyaz. Güzel geliyoruz. Sako derken yine hayallerimizi yıktılar.
Lost the ball.
Ama atak atağa devam ettirebiliriz derken faul mü?
Free kick coming up. Grimes.
İlginç bir karar gerçekten herhalde. Yani
Bidwell.
dokunmak bile suç herhalde yani.
He gets returned to him.
Offside. Offside hocam.
They get there first.
Offside, offside.
Good way to score. No goal. Flag up. Well, system.
Offside gördüm ben bayrağı orada.
He was certain. The flag went up straight away.
Ama güzel geldiler. Çok tehlikeli geliyorlar. Hani bizim bizim kadro kalitemize bayağı üstünler bu arada. Yani Swansea City'den bahsediyorum. Swansea City gerçekten iyi bir takım. Hani her ne kadar ikinci ligde oynasa da bu arada güzel bir atak. Kafa vuruşu çok kötü Niyaz'ın.
Goalkeeper can make a straight forward.
Keşke ayakla vursaydı. Ama biz de fena oynamıyoruz hani. Yani çok kötü değiliz şu anda.
Interesting here on either side.
Birazcık yavaş çıkıyoruz hani.
So little goal action. Both keepers, they could have been reading the newspaper so far.
Recep Niyaz. Recep Niyaz vuramıyor topa. Oha Recep Niyaz. Yuh yani. Geriye şut çok kötü.
Shot gets
Ya verdiğimiz yer de çok kötüydü. Ben normalde Recep Niyaz'a vermeye çalıştım ama hani FIFA'nın böyle saçma sapan şeyler olabiliyor geriye paslarda.
first goal.
Anlayamıyor nereye vermek istediğimi. Evet sıfır sıfır yani kötü bir başlangıç yaptığımız bence söylemez.
Second half of this opening match in the group stage.
Hani iyiydik, gayet iyiydik hani.
Well, it was entertaining.
Takım kalitemize göre iyiydik bu arada.
Nervous at times in the first half.
Yoksa standarttı yani iyi bir takım için.
Might change now. Andre Ayew.
Ama bir gol bekliyorum. Eğer biz bu maçı kazanırsak gruplardan çıkmamız için daha böyle rahatlarız yani. Yani Mustafa Yumlu, Barrov, Recep Niyaz oradan uçuyor.
Tipped in over the top.
Recep Niyaz geriye çekecek topu.
So easy in possession.
Rodallega'ya pas. Rodallega, abi Rodallega ne yapıyorsun?
On the shot. He's going to make a change now.
Rodallega'yı ben büyük ihtimal satacağım. Hani yani birazcık gereksiz bir futbolcu.
They're looking good when they get the ball out wide. They've done here.
FIFA'da birazcık kötü yani adam.
It's a good cross.
Hadi Rodallega utandır beni.
Referee's pointed for a goal
Evet bakın sinirliyim bakın. O bendim. Aysatti girsin. Aysatti girsin, hazırlık maçı hemen değiştirelim yani. Önemli değil. Aysatti'yi de bir deneyelim. Hatta ben birazdan e, arka kısma kimdi o? Saki'yi alacağım. Saki miydi? kırk dokuz koşan bir herif var. Onu alacağım Mustafa Yumlu'nun yerine. Hani o da yavaş ama daha hızlı Mustafa Yumlu'dan en azından hani. Onazi çok iyisin Onazi. Barrov.
One or two options now in forward areas.
Abi ya. Lan bu adam çok kötü ya.
The end of a promising move.
Hadi abi. Vur abi.
The attack in the chase.
Allah belanı ya. İki kere bastım ya. İki kere bastım yanlışlıkla. Benim hatamdı bu. Estupiñán gir koçum. Bir defansta Saki girsin. Bakalım. Saki nasıl bir performans gösterecek. Güzel. Güzeliz abi. Çok iyi. Barov. Aynen. Barov ne yapıyorsun Barov ya?
Must take the lead here.
O da Tolga Acar. Adamsın Acar. Adamın dibisin sen.
A final opportunity.
Çok iyi kurtarıştı. Hadi abi.
Corner's taken. Defender did well to get to it, but hasn't really
Aman aman abi aman. Topu nasıl alamadık la?
The defender managed to get in the way there.
Güzel. Topu kesmeye devam. Yine kestik topu. Artık alalım o topu.
Reading the danger and blocking it away.
Ye, helal helal Tolga helal.
No, no problem at all.
Özgür çek. Yine değil gerçi. Esmiya yeni girdi. Maç bitti burada.
Referee's brought it to a halt. It's finished all square.
Yani sıfır sıfır ben bu oynadığımız oyundan hani bugünkü oynadığımız oyundan ben pek bir zevk almadım. Hani beş tane şut çekmiş, üçü nasıl kaleyi bulmuş yani onu bile anlamadım. <laughs> Çok garip oynadık. Çok dengeli bir maç oldu aslında baktığınızda. Son kısımlarda Swansea City bayağı böyle bir bastırdı ama onların bastırmasına rağmen biz bayağı e, kontrol altına aldık yani oyunun ortalarında. Hani Allah'tan gol de yemedik hani son kısımlarda. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Hani yapacak bir şey yok. Sonraki maçımız Q P R'la. Ben kadroda şöyle bir değişikliğe gideceğim. Recep Niyaz'ın yerine e, Olcay'ı ben bir orada denemek istiyorum. Evet, Estupiñán'ı alacağım bugün. Sonra Murawski buradaydı. Saki'yi geride deneyeceğim.
İşte Koviak gelecek. Aa tamam, böyle. Böyle yapalım maçı. Q P R'la maçımıza girişimizi yaptık. Kadroyu ayarladım. Ee, bir küçük bir fail yaptım daha demin. <laughs> Kadroyu kaydetmeye hayır dedim. Ben şöyle düşünüyordum yani bu maçın kadrosunu böyle maçta maçtan önce değiştirirsem, çünkü ana kadroya kaydolmuyor. Hani ben bir daha bir daha değiştirmiyorum. O yüzden. Bugün daha değişik bir kadroyla giriş yaptım. Q P R karşısında bakalım ne yapacağız. Old Trafford'da. İngiltere'de yapılıyor galiba bu. Zaten takımlardan belli. Yani.
Me in the commentary position is the former Arsenal and England fullback
üç maçta beraber kalırsak çıkar mıyız acaba ya gruplardan? Hani belki.
second group stage. So many storylines.
Kim bilebilir.
Yeah, both teams with one eye on those
Oscar Estupiñán geriye kadar geldi bu arada.
Maybe only Let's not forget there's silverware to be won.
İlginç bir şekilde. O Onazi ne yaptın?
End of this.
Recep. Aa, Olcay'mış bu. Estupiñán'a çok iyi pas. Estupiñán öldü bu arada. <laughs> Adam şey oldu. Gol, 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 gol. Bir an gol olmayacak sandım. Çok dar açıdan gelince çok güzel gol. Murawski çok iyi kurduk oyunu. Bakın hızlı oyun kura çevirince bayağı hızlandı oyun kurmamız ama Estupiñán nasıl bu kadar çabuk yoruldu onu anlamadım. Bayağı bildiğiniz kırmızıydı, bir de bitiyordu yani. Hani adam enerjisi kalmadı. O kadar koştu ki demek ki. Adam geriye falan gitti ya. Neyse. İyi bir çabayla aldık topu ve golümüzü çok güzel attık maçın daha ilk başında. Gerçekten süper oldu. Saki. Özgür Çek bayağı iyi geliyoruz bu arada. Maça bayağı üstün başladık. Kafa vuruşu defanstan sekti. Estupiñán vurur musun? Estupiñán top boşta kaldı, uzaklaştırdılar. Uzaklaştırdılar topu. <laughs> Hadi be.
Bright Osayi Samuel. Well, the attacking options appear plentiful.
Güzel, güzel. Ben Yusuf. Onazi. Onazi de tekrardan. Estupiñán güzel koştu. Geriye çekebilir. Estupiñán geriye çekti. Güzel pas. Şut! Üstten dışarı. Onazi galiba. Onazi, evet. Onazi. Güzel şut. İsabeti bulmasa da güzel ve sert bir şut çekti. Hani isabeti bulsa büyük ihtimalle goldü. doksana falan filan girse. Çok geriye gittim.
Ben Youssef. Ogenyi Onazi.
Güzel abi. Çok iyi pas. Şut ve gol. Gol mü? Offside mı? Offside. Offside. Zaten skoru o Onazi atmış bu arada. Ben Barro falan attı sandım. Ya da Sako attı sandım. Manning.
Ödüm koptu bir anda penaltı verecek diye. Güzel. Olcay. Hadi Sako. Sako bakalım ne yapacak. Sako. İleriye doğru güzel bir pas ama Olcay'da kaldı top. Şimdi güzel bir pas. Murawski vurdu. Kaleci ortası. Bakalım nereye? Şut. Abi o nasıl kaçar?
Sent it wide of the post.
Bir daha izleyelim pozisyonu. Murawski. Evet. Dengesi bozulmuş biraz. İkinci yarıya başlıyoruz.
Go at each other again as the second commences.
Onazi. Zeki Yavru. Zeki. Onazi.
Onazi.
Evet. Kötü bir pas. Güzel bir pres yapıyoruz. Ama tabii
Eberechi Eze on the ball. Clark and Hugo.
Clark.
Moving the ball nicely. Spot on with that tackle. Useful cross towards the near post.
Hayır. Çok iyisin Stachowiak ve gol.
And it's a goal. Level again. What a match this is turning out to be.
Kötü bir gol yedik. Hani şanssız bir gol yedik. Dönen toptan yememiz gerçekten kötü oldu hani. Kötü bir pas. Çok kötü bir pas Sako'ya. Hani. Aman abi ikinciyi yemeyelim. Stachowiak hareket bile edemedi. Hani isabet bulsa yemiştik büyük ihtimalle golü. Rodallega girsin. Rodallega girsin.
And a substitution in the offing.
Estupiñán kötü bir maç çıkarmadı. İlk yarıda iyiydi genellikle. Rodallega'dan iyiydi geçen maçki Rodallega'dan kat kat iyiydi. Güzel bir pas Olcay'a. Hadi Olcay. Hadi Olcay. Hadi Olcay. Vur Olcay. Olcay üst direk. Olcay nasıl kaçırırsın bunu Olcay? Saki'ye verelim. Saki ilginç bir pas attı. Güzel bir pas attı derken kanadımız bir o kadar kötü pas attı. Yani. Evet, bu arada bayağı iyi gel- gelmeye başladılar. Yemeyelim abi. Helalsin Stachowiak. Çok güzel Stachowiak. Recep Niyaz girsin Olcay'ın yerine.
Can they forge ahead from this corner kick?
Cameron kullanıyor. Cameron, Stachowiak yumrukladı topu. Atak devam edebilir. Osayi, Osayi çok kötü vurdu. Kaleci vuruşu korner değilmiş, tamamdır. Asiyati'yi almayacağım. Ee, şeyden dolayı. Yani kanat oynayabileceğini ben düşünmüyorum Ayisat'ın. Bir Asiyati diyorum, bir Ayisati diyorum artık. İnşallah dilim alışacak ona.
An important
Ne yapıyoruz abi biz ya? Ne kadar kötü bir pastı. Aman abi aman aman.
looking confident with the ball at his feet.
Yedik galiba.
Can they take the
Oh! Çok abi inanılmaz bir gol kaçırdılar.
Take advantage of that Onazi.
Çünkü orada çok kişi de vardı, hani çarpma olasılığı bayağı yüksekti. Şimdi Rodallega'ya bir pas. Rodallega güzel bir pas. Recep Niyaz yere düştü ama bir tane topa müdahale. Keşke yere düşmeseydin oğlum ya. Çok çok garip goller kaçırıyoruz ya.
Ball.
Hani ikidir. Çok iyi geliyoruz ama o bitiriciliği hani yapamıyoruz. Bir daha deneyelim abi. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Barrow'da top. Barrow. Barrow. Güzel geldi. Barrow'a tekrardan. Barrow, Mado Barrow. Ortası çok iyi. Kafa vuruşu ve gol. Gol Onazi. Onazi maçın yıldızı belki. Onazi
Well, it looks like the game is over, but no.
hak ettiği golü attı. Helal olsun.
And there it is, back of the net. It looks like the winner.
Barrow'un çok iyi. Orta açtığı yer çok iyi. Hani ileriye de orta açabilirdi.
Probably the best.
Ama Onazi'yi açması bize golü getiren en büyük etken oldu bence.
Moment near the
Çok güzel abi. Hani bölümü bir galibiyetle bitirelim en azından. İnşallah son dakika golü yemezsek.
remaining. We've been waiting to find a minimum of three added minutes here.
Osayi Samuel. Bu arada Saki sakatlandı galiba.
Time is very much against them here.
Sanırım.
Ball. Jeff Cameron.
Aman abi.
Masterful piece of
Altı oyna. Bitti. Bitti ve maçı kazandık. Süper.
is all for today.
üç puanın sahibi olduk. Grup dört puanımız var inşallah. Diğer maçta da artık berabere kalırsak yeter mi bilmiyorum ama diğer maçla birlikte de inşallah gruptan çıkarız. Yarı finale gideriz. Orada bir güzel bir para gelir çünkü. Hani transfer bütçemiz kadar para gelecek çünkü büyük ihtimalle. üç milyon gelecek. Bizim transfer bütçemiz o civarda bir şey. Ee, Forvet'e gerçekten hızlı bir adam alırsam bu arada e, çok işime yarayacağı bu maçla birlikte anlamış oldum. Arkaya kaçan adamlar hani bu takımın en, yani Denizlispor için en önemli parça olabilir. Antrenmanlarımızı yapalım ve bölümü ben artık bitireceğim. Ee, güzel bir bölümdü. Hani bir beraberlik bir galibiyetle bitirdik. Şöyle bir gruba bakayım. Swansea City birinci. Biz ikinciyiz. Evet evet yani şöyle diyeyim size. Yani eğer yenilirsek ikili averaj etkili olur mu bilmiyorum ama yenildiğimiz takdirde unutuyoruz yarı finali. Kesinlikle. Yani eleneceğiz çok büyük ihtimalle.
Ama beraber kaldığımız takdirde gruptan çıkıyoruz. Kesinlikle gruptan çıkıyoruz. Ee, bakalım diğer gruba. Charlton Athletic altı puanla garantilemiş. Bochum, Korşik ve Blackburn Rovers var. Tamam, bunlar yani iyi. Charlton'la, Charlton'la Bochum bayağı iyi. Yani bizim için fark etmez. Yani Swansea'den falan filan daha kötü takımlar. Huddersfield'dan da daha kötü takımlar. Yani Huddersfield geçen sene Premier Lig'de oynayan bir takım da öyle düşünün. Q P R da keza geçmişi e, Premier Lig olan bir takım. Hani e, burada artık ben bölümü bitiriyorum. Arkadaşlar kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.